Part 2'ye hoş geldiniz. Şimdi bunu kestik ya. Bunu şöyle bir kere daha kesiyorum. Ve devamı arkadaşlar, buradan tutup külah gibi bunu böyle şey yapacağım. Bunu böyle külah gibi katlıyoruz. Böyle oluyor. İşte bu parmağınızı da sokabiliyorsunuz. Sonra bunu böyle ya bu kalan bir kenarı böyle yapıştırıp buraya şey yapacağız. Nasıl? İşte bir kere daha göstereyim ben. Yapıştıracağız. İşte bunlardan böyle bir sürü yapabilirsiniz. Arkadaşlar size gösterirken iki tane daha yaptım. Çok kolay. Hatta YouTube'dan nasıl parmak, tırnak parmak yapılır yazın, zaten çıkıyor. Benim aklımda bir şey var, onu da yapacağım. Bay bay. Yapın.